Arkadaşlarımızsınız. Herkesin zamanı kıymetli. Sizler bu kıymetli zamanınızda gerçekten çubuk sever insanlar olarak buraya kadar geldiniz. Bu çok kıymetli zamanınızı ayırdınız. Gerçekten duyarlı insanlarsınız. İlçenizi sevdiğinizi bir kez daha gösterdiniz. Maalesef, maalesef çok değerli konuklar. Herkes konuşuyor. Herkes konuşuyor. Birilerini eleştiriyor. Hadi buyurun gelin. Hep birlikte bir şeyler yapalım. Bu sorunları birlikte çözelim. Çözümün bir parçası olalım dediğimizde hiç kimse yanaşmıyor. Herkes bir taraflara kaçıyor. Ne kadar güzel ki bizim için nicelik çok önemli değil, nitelik çok önemli. Şöyle bakıyorum, gerçekten düşünen, üreten, ilçesini çok seven ve zorluklarla karşılaşmış, kendi tırnağıyla bir yerlere gelmiş pek çok arkadaşımızı, abimizi burada görüyorum. Demek ki sizler bizler olduktan sonra hep beraber güzel günlerde bizimle beraber olacak diye düşünüyorum. Ben şimdi sözü çok sevgili misafirlerimiz, Divan Başkanımız Doktor Tuncay Bey'e bırakıyorum mikrofonu. Kendisinin sizlere söyleyecekleri olacak. Daha sonra da yine gündemimiz gereği söz alan arkadaşlarımız düşüncelerini belirtecekler, tartışacağız. Hep beraber güzel bir sonuca gideceğimizi düşünüyorum. Hepinize bir kez daha katılımınızdan dolayı teşekkür ediyorum.
Saygıdeğer konuklar, Çubuğumuzun sivil toplum örgütlerinin yönetici ve yönetim kurulu üyeleri, Çubuk ilçemizin siyasi parti teşkilatlarının başkanları ve yönetim kurulu üyeleri ve şu anda aramızda bulunan önümüzdeki dönemde inşallah adaylık için mücadele edecek olan sevgili milletvekili aday adayı temsilcilerimiz ve basınımızın güzide temsilcileri, hepinize hoş geldiniz diyorum. Bu toplantımızın hayırlı ve bereketli geçmesini ümit ediyorum. Bu toplantıya gelinceye kadar nasıl bir aşamalardan geçtik? Önce kısaca bunu bir açıklamak istiyorum. Biz tabii ki seçim bu kadar ani bastıracağını hesaba katmamıştık ama bundan 3 ay önce Çubuk platformunda her iki haftada bir cuma geceleri düzenlenen beyin fırtınası toplantılarında çubuğumuzdan bir milletvekilinin çıkması için nasıl bir altyapının hazırlanması gerektiğini ve sivil toplum kuruluşları olarak, parti teşkilatları olarak neler yapılması gerektiği hususunu masaya yatırmış, bunu enine boyuna tartışmıştık. Bu konudaki bildirimlerimizi de hem internetten hem Çubuk Platformu'nun web sayfasından